Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün bu saatte çekmek zorunda kaldım çünkü canlı dersim vardı. Canlı dersime girdim. Yarın belki saat 11'de gelir video arkadaşlar. Bunu bugün yayınlayacağım. Evet. El Primo. El Primo. Ya. Kaç kaç kaç. Ya. Neyse. Sinirlenmiyorum şu an. Ramazan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Evet. İlk kutulara saldıralım. Kutuya gidiyorum ben. Adam var. Adam var. Sen oradan, ben buradan. Ya. Sen koş koş. Ya bu da hızlı gitmiyor ya. Ben öldürürüm dediysem öldürürüm kardeş.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum videoyu. Birazdan geri açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bir internet gitti arkadaşlar. Geri geldi. İnternete baktım. Evet, hadi açıl ya. Evet, adam orada. Neyse. Sinirlenmiyorum. Arkadaşlar bugün video biraz kısa olacak. 5 dakikalık olacak arkadaşlar. Çünkü derslerim var arkadaşlar. Sen o kutuya git, ben bu kutuya. Evet. Hep bir bir mi alacağız ya? Bir bir mi alacağız? Evet. Evet hadi. Açıl hadi. Hemen kutulara saldıralım bence. Evet, adam var. Ya. Arkadaşlar ilk numaram var. Burada kulübüm var. Kulübüme gelirsiniz. Bir el daha oynayayım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun yani.
Evet, ben kutulara gideceğim. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.